Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber AirPods Pro modelini inceleyeceğiz. Bu ürün tamamıyla süper kopya bir üründür. Orijinaline birebir e, replika olarak tasarlanan bir üründür. Hani üç yüz lira bandında olan bir ürün. üç yüz liralık bir ürüne göre incelememizi yapacağız. İlk öncelikle kutu açılım videosu olarak e, isteyenler olmuştu. Bunun için sizlerle beraber ilk defa değerli izleyicilerle beraber bu kutuyu açacağız. İlk öncelikle ben poşetini yırtarak başlıyorum. Aynen. Zaten çok e, sitelerde de satılıyor. Trendyol, N on bir nokta com vesaire. E, bu ürünlerin de kalite kalite farklılıkları da var. Aynı kutu, aynı ürün. E, <clears throat> kimi satıcıda daha kaliteli, kimi satıcıda daha e, kalitesiz olabiliyor. <clears throat> Resmen e, birebir tasarım mevcut. Yani şuradaki kağıtlarından tutun. Yani bayağı bir başarılı bir ürün. Burada da zaten direkt şöyle göstereyim. Şurada, şuradaki şeffaf poşetin dokusu bile böyle kaliteyi biraz hisset-, hissettiriyor sizlere. Evet. Ürünümüz böyle. Kutu içeriği şu naylon şeyi kaldırdığımız zaman plastik şeyi, burada Type-C, e, yeni nesil şarj kablosunu görüyorsunuz. Şurada yeni nesil, bu hızlı, yeni nesil yirmi voltluk hızlı şarjlara destekli olarak konulmuş bu. Burada da lastikler mevcut. Burada kulak içi lastikleri. Ee, zaten içinde sanırsam büyük adet, evet büyük boy geliyor içinde. Zaten kutunun içinde büyük boy olarak geliyor. Burada da orta boy ve küçük boy olarak var. Hani küçük boy, orta boy, büyük boy. İlla ki zaten üçünden birisi kulağınıza uyuyor. Bu da böyle.
Şöyle göstereyim. Tasarımı yani bire, birebiriyle aynı gibi. Yani ben hiçbir fark görmedim ama şöyle göstereyim. Kulakta da tasarımı böyle. Bir de e, kimileri silikonlu modellerini çok sevmiyor. Kimileri özellikle silikon modellerini istiyor. Bak şu an bilmiyorum kameraya gözüküyor mu ama beyaz ışık yanıyor. Beyaz ışık e, ilk defa açtığımız için herhangi bir cihaza bağlanmadığı için cihaz aradığında beyaz ışık yanıyor. E, böyle şarj olduğunda yeşil ışığa dönüyor. <clears throat> Bir de şöyle bilgilendirme yapayım. E, özellikle kimileri lastikli e, modellerini istiyor. Yani AirPods Pro modellerini. Kimileri üçüncü nesil ürününü istiyor. E, kimileri lastiklinin kulağa ol, olmayacağını düşünerek istemiyor. Hani kulaktan düş, düş- düşecek e, düşüncesiyle kesinlikle istemiyor. Ancak e, ben de bu, bu ön yargı vardı. E, ama o küçük boy e, bazıların kulaklıkları çünkü kula- kulağı küçük olduğu için kulak içi e, büyük taktığı zaman zaten tık diye atıyor, kula kulağında durmuyor. Bununla alakalı dediğim gibi içinden çıkan silikonlardan illaki bir tanesi e, muhakkak size olacaktır ve silikonun çok özelliklerinden bir tanesi e, hem sesi dışarıya vermiyor. Yani bildiğiniz sesi içeride tutuyor ve gürültüyü silikonsuz modele göre daha az alıyorsunuz veya hiç almıyorsunuz dışarıdaki gürültüyü. Hatta şöyle tasarımda da burada Kaliforniya vesaire yazıları var. Yani ürün bayağı kaliteli bir ürün. Yani şuralarda bir e, dandiklik vesaire göremedim yani ben. Zaten elinize aldığınız zaman da bir ağırlığı da var. Ben şöyle olarak göstereyim. Bu ürünü ben de satıyorum. Ee, toptan olarak da satıyorum. Hani ilgilenen arkadaşlara illa benden almak zorunda değiller. İnternet sitelerinde de satışları var. Ee, dileyen istediği internet sitesinden de alabilir bu ürünleri. Hani bu ürünler gerçekten çok kullanışlı bir ürünler. Güzel ürünler. Ses kalitesi oldukça çok performans e, veriyor fiyatına göre. Hani dileyen arkadaşlar bu ürünü satın alabilir. Şöyle tekrardan göstereyim.
Şuralardaki yazılar, e, kulaklığın şuradaki yazılar tamamen her şeyi birebir zaten. Videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Umarım e, inceleme videosunu beğenmişsinizdir. İyi günler, hoşça kalın.